Selam, bu ayki çöplerime bakıyoruz. Önce böyle bir sprey kutusu. Yani içindeki bitti arkadaşlar bildim ve bu geri doldurulmuyor yani. Hatta bitti, bakın görüyorsunuz, bitti yani. Bunu artık kullanmıyorum yani. Köşeleri de kesmiyor yani. Artık çok doldu arka tarafı. O yüzden hatta ellerime de dökülüyor, görüyorsunuz. Artık çok kullandım ve eskidi. Doldu burası yani, yenisini almam gerek. Yani bu bantlar da bitti, görüyorsunuz. Kullanmadım hiç. Hani bitti yani. Hani bitti, beklemekten artık yapışkanı bitti yani böyle. Yani bu da artık eskidi. Sayfaları falan yırtıldı hatta. Şöyle sayfaları yırtıldı. Da bayağı bir sayfaları yırtıldı yani, kötü. Bu kırıldı yani, takılmıyor hiçbir şekilde. Yani tabii ki de takılmıyor ve bu bozuldu artık yani, bozuldu. Takılmıyor görüyorsunuz yani, çöp. İçinde çok az sticker kaldı. Artık bunun da atılması gerekiyor. Çok az kaldı. Çöp. Bu binder da artık yani çöp yani. Hani bütün sayfaları doldu artık. Artık çöp bu yani, çöpe gidiyor yani. Bu ay çöplerim böyleydi. Yani yine az bu arada, en az hali. Bye bye.